Bütün kitaplar konuşmaya ve eğlenmeye bayılır. Özellikle cumartesi akşamları. İşte bu da o akşamlardan biri. Şehrin en özgün ve butik kitapçılarından birindeyiz. Yemek kitapları tarif veriyor. Spor kitapları antrenman yapmaya başladı bile. Sağlık kitapları erkenden uykuya daldı. Korku kitapları herkesi korkutmaktan zevk alıyor. Ah, bir moda dergisiyle bir bilim kitabı flört ediyor. Bir müzik kitabı tuhaf bir konser veriyor. Ve birden ortalık karışıyor. Ama neden? İkinci perde. Önemli bir gün. Bir balıkçı çocuğun sekiz, on iki ve on sekiz yaşlarına dalış yapıyoruz. Çocuk annesiyle babasının onu tıkıştırdığı balıkçı dükkanından çıkmak istiyor. Çünkü onun hayalleri Atlas Okyanusu'ndan bile büyük. Bunun için de ahtapotların, yıldızların ve yazar Kafka'nın yardımına ihtiyacı var. Peki nasıl? Tek bilet iki ayrı oyun. Bendeniz yazar ve oyuncu Burcu Seçmeer. Hepinizi oyunumuza bekliyoruz.